Yarın öbür gün Allah korusun bir felaket olduğunda o hastane binasının altında sağlıkçılar, hastalar kalırsa bunun hesabını kim verecek? Bunun vebalini kim ödeyecek? Mevcut hastanede 150 yatak var. İlker Çelikcan Acemler'deki hastaneye geçince o branşa ayrılacak yatak sayısı ne kadar olacak? Çok merak ettim. Yani birileri çıksın bunu söylesin. Nöbetçi Gazete'den herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü konumuz deprem ve kamu hastaneleri binaları. Şimdi önce çok klasik bir sözle başlıyoruz. Deprem öldürmez, riskli binalar öldürür. İşte depremin acılarını içimizde hissediyoruz. Hiçbir zaman unutmayacağız ama şu da bir gerçek ki ocağına ateş düşenler ancak bu acıyı daha çok derinden hissedebilirler. Elbette ki milletçe bizler de bunun acısını yaşıyoruz, hissediyoruz ama anneler, babalar, evlatlar ömür boyu o acıyı hissederken bizler de hissediyoruz dedik ama onların yaşadığı acı, onların üzüntüleri bizim üzüntülerimizle hiçbir zaman eşdeğer olması mümkün değildir. Evet, klasik sözle başlayalım. Ülkemiz deprem kuşağında. Bursa bölgesi de birinci dereceden deprem kuşağında yer alıyor. O nedenle depremle ilgili bazı hazırlıklar yapmak zorundayız. Hem yerel yönetimler hem de merkezi yönetimlerin bu konuya çok ciddi bir el atması gerekiyor. Hazırlık yapmak elbette ki deprem gerçeğini engellemez ama en azından riskleri hafifletebilir. Şimdi hepimiz biliyoruz 6 Şubat'ta Kahramanmaraş depremlerini hala hafızalarımızda ve acıları da yüreğimizde. 50 binin üzerinde vatandaşımız canını yitirdi. Kahramanmaraş depreminde bazı hastaneler yıkıldı. Hepimiz biliyoruz, hepimiz gördük, televizyon kanallarından da izledik. Onlarca sağlık çalışanı da hayatını kaybetti. Maalesef hepsini özlemle anıyoruz. Şimdi gelelim Bursa'ya. Depremde en sağlam olması gereken binalar hastane binalarımız. Ama maalesef her depremde hastane binalarımızın çok hasar gördüğü, hatta yıkıldığını üzülerek izledik. Hastane binalarımızın bu deprem sırasında ayakta durması gereken binalarımızdır. Çünkü felaket anında birçok yaralı insanlarımızı hastanelerde tedavi etmek zorundayız. Ama maalesef böyle olmuyor. Yani ülke genelindeki yer alan kamu sağlık binalarımız depreme dayanıklı değil. Hepsi mi? Elbette ki hayır. Sayıları az mı? Sayıları az. Ama bunların mutlaka güçlendirilmesi veya yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Şimdi ülkemizdeki kamu sağlık binalarımızı fotoğrafını çektikten sonra haydi buyurun gelin Bursa'ya dönelim. Şimdi Bursa'mızda Sağlık Bakanlığı tarafından yıkım kararı olan iki tane hastanemiz var. Bunlardan biri İlker Çelikcan Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi, diğeri Dörtçelik Çocuk Hastanesi. Ayrıca bazı hastane binalarımızın bir bölümünde de hasarlar riskli olarak tabir ediliyor. Hem hasarlı hem de riskli. Depremden sonra güçlendirme çalışmaları yapılmış ama bunlar raporlarda falan hepsi var. Aylardır özellikle ve özellikle İlker Çelikcan Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi'nin taşınması gerektiği gündeme geldi. Ve taşınacağı bina da hazır. Şimdi ben onların teknik altyapılarını falan bilemem. Ama bina orada lavada gibi dururken burada hem çalışanlar hem de hastalar endişe, korku ve panik içerisinde tedavi verirken insanın içi el vermiyor. Yarın öbür gün Allah korusun bir felaket olduğunda o hastane binasının altında sağlıkçılar, hastalar kalırsa bunun hesabını kim verecek? Bunun vebalini kim ödeyecek? Bunlar çok önemli şeyler. Sağlık diyoruz, sağlık. Sağlık asla bir hatayı affetmez. Şimdi aylarca biz yazdık, çizdik. Osman Gazi Belediyesi'ne ait bir barem binası var. Ve o barem binası 212 yataklı. Yani şu anda mevcut olan hastanenin yatak sayısı 150. Oranın yatak sayısı 212. Yıkım kararı olan İlker Çelikcan Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi'ni oraya taşımak çok doğru bir karar olurdu. Öncelikle başta Sayın Valimiz Erol Ayyıldız'ın bu konuyla ilgili çok yoğun bir mesai harcadığını bilenlerdenim. Kendisinin ağzından şahsen duymadım ama yaptığım araştırmalarda bu binanın İlker Çelikcan binasına kazandırılması için çok yoğun mesai harcadığını biliyorum ve duydum. Peki neden bu bina alınmıyor? Şimdi bazı üst düzey bürokratlar, siyasiler habire şey diyecekler. İşte onun teknik altyapısı hastane binasına uygun değil. İşte efendim o binayı bürokrasi olarak almamız biraz imkansız, biraz zor. Ya insan hayatından daha mı önemli bu bahaneler? Yani bazen insan hakikaten isyan edesi geliyor. Her gün depremle karşı karşıyayız. Her gün sallanıp duruyoruz. Ya bu depremin sarsıcı ve yıkıcı olmayacağını kimler garanti edebilir? Dörtçelik Çocuk Hastanesi. Onun da yıkım kararı var. Bazı siyasilerimiz ve üst düzey bürokratlarımız diyor ki efendim Acemler Hastanesi yapıldığında İlker Çelikcan ve Dörtçelik Çocuk Hastanesi'ni oraya taşıdığımızda bu riskler bitmiş olacak. <laughs> Ya kaç yıldır o bina hala bitirilemedi. En son tarih müjde diye bize Aralık ayını vermişlerdi. Ben de size o zaman davet ediyorum inşaatı devam eden Acemler'deki hastaneye. Bir gidin bakın bakalım hastane Aralık ayına yetişecek mi? Lütfen gidin, gezin, inceleyin ve buna siz karar verin. Ha bu arada bir deprem olur, bir felaket olursa onu bilemeyeceğim. Çünkü söz konusu yıkım kararı olan her iki hastanede çatlaklar oluşmuş durumda ve bu konuyla da ilgili bazı milletvekilleri meclise Sağlık Bakanı Memişoğlu'nun yanıtlaması için de soru önergeleri vermişlerdi. Cevap yok. Bekliyoruz. Yani biz hep alıştık ya beklemeye Bursalılar olarak. Özellikle de sağlık alanında biz beklemeye alışığız, bekleriz. Ama bu konu öyle beklenilecek bir konu değil. Ve çok rica ediyorum hem siyasilerden hem bürokratlardan rica ediyorum. Yıkım kararı olan her iki hastanenin bir an önce ya deprem güçlendirmesi ya taşınması için harekete geçilmesi lazım. Şimdi biz Acemler'deki hastaneyi nasıl bekleyeceğiz? Yani az önce de ifade ettim. Bugün yarın yıkıcı bir depremin olmayacağını kim bilebilir? Personel orada korkarak çalışıyor. Ayrıca Halk Sağlığı Kurumu'nda çalışan personel de aynı durumda. Bursa genelinde özellikle merkez hastanelerimizde insanlar gerçekten korkuyorlar çalışmaya. Şimdi biz Acemler'deki hastaneyi mi beklemek zorundayız Allah aşkına? Şimdiye kadar zaten taşınma gibi bir niyet olmuş olsaydı, çünkü bu olay gündeme geldiğinden bu yana neredeyse 6 ay falan geçti ve hala hiçbir şey yapılmadı. Bekliyoruz, Acemler'deki hastane açılacak, İlker Çelikcan oraya geçecek. <laughs> Ya mevcut hastanede 150 yatak var. İlker Çelikcan Acemler'deki hastaneye geçince o branşa ayrılacak yatak sayısı ne kadar olacak? Çok merak ettim. Yani birileri çıksın bunu söylesin. Şu anda 150 yatakla hizmet veren İlker Çelikcan Devlet Hastanemiz ve yatarak ayaktan, poliklinikten tedavi olan hastalara 3 aya 4 aya gün veriyor. Benim aldığım duyumlara göre eğer ki İlker Çelikcan Fizik Tedavi Hastanesi Acemler'deki hastaneye eğer taşınır ise verilecek yatak sayısı 30-35'i geçmeyecekmiş. Ne yapacağız biz hastaları? O yüzden lütfen barem olur. İlla da barem olacak diye de bir şey değil. Bu isim gündeme geldiği için biz hani barem binasına taşınsın diyoruz. Başka bir kurum bulun. Bursa'da bir sürü boş, atıl bekleyen kamu binaları var. Bunları sizler de çok iyi biliyorsunuz nerelere olduğunu. Yani insanları, hastaları, personeli bu kadar çaresiz bırakmanın bir anlamı yok. Depremi felakete çeviren bizim bilgisizliğimiz, vurdum duymazlığımız, umursamazlığımız, Yani bizim cehaletimiz. Kısacası bu. Şimdi ne diyelim? Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Depremde ölen vatandaşlarımıza başsağlığı, yakınlarına sabır diliyoruz. Ne kadar klasik, ne kadar basit, ne kadar düz, ne kadar geçiştirmelik cümleler değil mi bunlar? Siz ocağına ateş düşenlere bu cümleleri kuracaksınız. Bir anne evladını o enkazın altında kaybettiğinde acınızı paylaşıyoruz, başınız sağ olsun. Tek bir cümleyle geçiştirebiliyoruz. Peki ya o anne hayatı boyunca her gün o acıyla yatıyor, o acıyla kalkıyor. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Onu kendisine soracağız. Tabii ki biz de milletçe çok üzüldük, çok ağladık, çok yüreğimiz yandı, eyvallah. Ama bunu ocağına ateş düşenlere sormak lazım. O nedenle lütfen deprem riski ve yıkım kararı olan hastanelerimizi bir an önce ya taşıyalım ya da kapatalım. Yani yarın öbür gün felaketle karşılaşacağımıza kapatalım gitsin. Çünkü bu öyle örtbas edilecek bir konu değil. Nöbetçi ekranlarından bugün de bu kadar. Haftaya tekrar birlikte olmak umuduyla sağlıkla kalın diyorum. Bizi izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi ve eleştirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.